Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir The Lord of the Rings Rise to War videosuyla karşınızdayım. Evet, şu anda belli bir üstünlük sağlamış durumundayız. Şu şekil araya Angmar'ı alıp ittireceğiz. Yukarıdan aşağı basacağız. Onlar da yanılmıyorsam şuraya kadar ittirdiler Lindon'u. Tek başına Angmar'la başa çıkabilmek gerçekten büyük marifet, açıkça söylemek gerekirse. Şöyle baktığımızda ciddi derecede etkili ve etkililer arkadaşlar. Ve kenetlenmiş bir durumda düzgün bir şekilde oynuyorlar. Aa, Castiel de burada. Bizde oynuyordu bak çocuk. Demek Void'lere geçmiş. Başka kim var burada? Başka tanıdığım birileri yok. Varsa da tanımıyorum. Yani nickini görmem lazım geç. Şeylerini farklı yazıyorlar bazen çünkü. Bakalım. Bizim ekibi de hazırladık bu arada arkadaşlar. Artık Dain iş başında. Yani saygı 3 Dain, saygı 3 Aragorn, kafada Gandalf, Dwalin. Şu an bu şekil vuruşacağız. Her halükarda iş yapacağını düşünüyorum. Ha, belki saygı 5 de yapabiliriz İnşallah ilerleyen zamanlarda ama şu durumda bile 2 vurucu komutan, 2 de biri ordu hasarı çıkartacak. Zaten Dwalin her türlü iş yapıyor. Gimli'yi ekarte ettik. Şimdilik kullanmıyoruz. Bakacağız duruma göre. Tabi iş yapar yapmaz o tartışılır ama onları zamanla göreceğiz. Şöyle bir raporlara bakalım. Şurada güzel bir rapor var sizinle paylaşmak istediğim. Gemi dedik. Bak kafada gemi çıktı ama bu komutanların hepsi efsanevi. Hepsinin saygısını almış. Gelişimini sağlamış. Karşı rakip çok çok iyi değil. Şöyle biraz yukarılara bakalım. Bakalım bu ne? Bunlar muhafız, muhafız, muhafız. Burada niye muhafız yazıyor ama ordu var.
Allah Allah. Hepsinde de muhafız yazıyor. Ha, hepsinde muhafız yazıyor. Halbuki onu ayırması lazım ama. Uf, bunu parçalamış. Bu da çöp. Bu da çöp. Bu da çöp. Bak burada iyi vs kötü diyelim. Kafada Witch King. Orada hasarı çıkartmıştır büyük ihtimal. Çıkartmış zaten. Arkası Sauron. Ama işte Saruman'la bu gölge çok çok iyi arkadaşlar. Zaten oyun tavsiye ediyor. Ama Saruman da çok çok iyi. Ve ölümsüz bilinmede oluşturan anlar hasar demiş. Buna gerek yok da. Güzel bir ekip. Bana kalırsa. Şöyle biraz yukarılara çıkak bakayım. Helder'in Gimlisi güzel ama. İyi iş yapıyor. Tabi rakipler önemli. Kime denk geldiğine bakmak lazım. Yani şu durumda vay be. Sunindi yediler lan. Ama millet iyi ekmeğini yedi. Şimdi hak yememek lazım arkadaşlar. Bazı güncellemede bazı komutanlar araya gidebiliyor. Bunlar normal şeyler. Bence. Ama gene de o bak burası iyi. Niye iyi? Çünkü T4'ler gelmiş. Deyin nasıl deyin? İşte deyin benim deyin. 43-64. Niçin 43-64? Çünkü bu şey R12. Khazad-dûm fullenmiş. Barad-dûr'ün davulları bir tane daha olsaydı bizde fena olmazdı aslında. Full hasar girmiş ama. Biz Durin kanıyla oynayacağız ama olsun. Bakın buradaki kimin oyun skill'leri vermiş. Demir ayak. Demir tepeler kullanmıyor. Ama bizimki de aynı. Çalışacak ama. Bence iyi çalışır.
İşte ortançım olsaydı bir tane daha iyi olurdu ama yok ne yazık ki. Çok da problem değil. Bak bu fullemiş neredeyse hepsini. Arkaya da Eomer çekmiş. Rakip nasıl ama? Rakip dandik. Bak kafaya Aragorn'u koymuş. Keskin hançer setini yapmış. Buranın da rakibi dandik. Şöyle biraz daha niye gitmiyor lan? Heh. Bazen bukta kalabiliyor. Allah Allah. Neyse. Bakacağız bakalım duruma. Şimdilik durum stabil arkadaşlar. Böyle ciddi gıran gırana bir savaş çıkmıyor. Temizlik yapıyoruz. Ama şurada dananın kuyruğu kopacak. Bizim de şuraya bir yere kaleyi taşımamız lazım. Veyahut şuraya bir yere taşımamız lazım. Yani düşüncem, tercihim bu aslında. Şöyle şuraya taşırsam buradan ittiririz diye düşünüyorum. Zaten bunlar da buraya önlemlerini almışlar.